Herkese selamlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz kolay bir akşam yemeği tarifim olacak. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle tavamızın içine bir miktar sıvı yağ alalım. Daha sonra da içine iki tane küçük parçalar halinde doğranmış kuru soğanı ekleyip soğanı güzelce kavuralım. Soğanı birkaç dakika kavurduktan sonra üzerine mantarlarını ilave ediyorum. Mantarları güzelce yıkadım. Daha sonra dilim dilim doğrayarak tavamın içine alıyorum arkadaşlar. Mantar ilk etapta gözünüze çok gibi gelebilir ama birazdan suyunu salacak. Mantar sulandıktan sonra da ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Suyunu çekmeye başladıktan sonra mantarımın üzerine baharatlarımı alıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu da tereyağı ekleyeceğim. Baharatları ve tereyağı iki üç dakika daha mantarlarla beraber karıştırdıktan sonra artık ocağımın altını kapatacağım arkadaşlar. Yemeğimi ocaktan kapattığımda kıvamı bu şekilde olacak. Ben sunum yapmak için tek porsiyonluk güveç kaplarını tercih ettim. İsterseniz tek bir borcamın içinde de yine aynı şekilde sunumunuzu yapabilirsiniz. Güveç kaplarımın içine pişirmiş olduğum mantarlarımı eşit şekilde dağıttıktan sonra bir kaşıkla üzerlerine hafifçe bastırıyorum. Önceden rendelediğim kaşar peynirlerimi mantarlarımın üzerine bırakıyorum. Fırına sadece kaşar peynirlerinin yüzleri kızarması için göndereceğiz arkadaşlar. Tepsimin de tabanına şöyle bir bardak kadar su ekleyeceğim fırına göndermeden. Çünkü içindeki mantarlarım zaten pişmişti. Yeniden pişmesini istemiyorum. Sadece yüzeyindeki kaşarlar kızarıncaya kadar fırında beklettim. iki yüz derecelik fırında on dakika kalması yeterli oldu. Evet arkadaşlar, yemeğim servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.